Şu faiz artışıyla ilgili başlayalım. Çünkü sizin esas uzmanlık alanınız ekonomi, esas uzmanlık alanınız siyasette var ama oradan başlayalım Sayın Hocam.
Evet. Evet. Türkiye'de şimdi faizler yüksek. Yani bunu ekonominin gereği olarak biz söylüyoruz ama Türkiye buna da kendisi bir şekilde ekonomi yönetimi de buna çözüm getirmesi gerekiyor. Bu faizlerin düşürülmesi yönünde bir takım politikalar ve yapısal bir takım programları gerçekleştirmesi gerekiyor. Ancak her şeyde olduğu gibi ekonomi tek başına ekonomi olarak yönetilmiyor bizim ülkemizde.
Evet.
Siyasetle de iç içe. İşte bakın biraz sonra yine onları da konuşacağız. Yurt dışı piyasalardaki Türkiye'nin risk priminin hala daha yüksek olması, işte geçen haftadan beri yine 400'ün üstünde bu risk primi. 400'ün üstünde bir risk priminin olması demek bizim faizin üstüne ekstradan %4 daha ekstra bir risk primi, sigorta primi ödememiz demek.
Nereden ödeyeceğiz bunu peki?
Yani mesela biz %10'la borç para bulduğumuz zaman üstüne bir de %4 bunu ödüyoruz.
Tamam. Evet. Aynen.
Yani böyle bir şekilde düşünmek daha mantıklı olur. Bu rakam Yunanistan'da bile 100 puan yani. Yani bu 100 puanın altında olduğu çok zaman oldu. Biz en iyi olduğumuz 2016-17 yıllarında bile 100, galiba 120 ile 160 arasında bir rakamdaydık.
Evet.
Ama işte bu 2018 yılında o kurun atak yaptığı ilk atakta Rahip Brunson krizinin yaşandığı dönemde, o dönemde biz 550 baz puana kadar bunu yükseltmiş olduk.
Evet, evet, evet.
Yani 5,5 faiz ödedik biz bunların üzerine. Türkiye tabii bunların bedelini ülke olarak ödüyor. Sadece ülkenin borçlanması orada siyasi iktidarın borçlanması anlamına gelmiyor. Bütün ülke ödüyor. Bütün ülke bu maliyetlere katlanıyor.
Evet, evet, evet.
Kurla ödüyor, enflasyonla ödüyor, satın alma gücümüzle, refahımızdan kayıplarla ödüyoruz. Ve bunların bir şekilde işte çözümünün bulunması gerekiyor. Şimdi işte birkaç gündür özellikle bunu konuşmaya başladık artık. Yani faize getireceğim sözü. Enerji maliyetleri çok arttı. Enerji maliyetlerinin artması işte şu anda 77 dolar civarına geldi petrol fiyatları.
Evet, evet, evet.
%20'ye yakın arttı. Petrol fiyatlarının bu kadar yükselmesi demek Türkiye'nin ithalatının enerji ithalatı içerisindeki enerji maliyetinin %20 artması demek. Zaten ithalatımızın bizim 1/4'ü enerji maliyetlerine gidiyordu. 60 milyar olacak, 70-75 milyar olacak. Yani olsun önemli değil. İthal eden ithal ürünü satın alanlar kendileri ödesin. Bu da önemli değil. Ancak öyle bir şey ki Türkiye ithal ettiği ürünleri işleyerek bunları ihracata veren bir ülke.
Girdi maliyetleri artıyor o zaman.
Girdi maliyetleri artıyor.
Evet, evet, evet.
Tabii bir de ithalatın aynı zamanda finansmanı konusu ihracatla sağlanamadığı için Türkiye açık da verdiğinden dolayı Biz bu açığı borçlanarak finanse ediyoruz. Borçlanarak finanse etmemiz demek Türkiye'nin borç yükü artması, yeniden faizinin artması, yok CDS'inin artması, bunların da ülkeye girdisi enflasyon olarak giriyor.
Evet.
Yani biz bir kısır döngünün içerisindeyiz. Bir yandan faizi düşürmek istiyoruz ama öbür taraftan ithalatımız artıyor. Biz faizi düşürmek istiyoruz ama Türkiye'nin dış riskleri, uluslararası siyasi riskleri nedeniyle kurdaki yükseliş yaşanıyor.
Evet.
Kurdaki yükselişi biz faizle baskıladık bu zamana kadar ama kura faiz baskısı anesteziye alınan hastaya yapılan işlem gibidir. Yani anestezidir, ameliyat öncesi yapılan işlemdir. Biz ömrü boyunca bu yüksek faizle gidemeyiz. Ekonomi de bunu kaldıramaz zaten. Onun için artık yavaş yavaş ayılması, yavaş yavaş belki bu acıyı hissetmemiz gerekiyor. Ancak bu faizin 100 puan sembolik bir rakam gibi geldi bana. Çünkü o 19 puan içerisinde 1 puan inmesi demek %5'lik bir indirim demektir. Yani bu çok böyle sembolik bir rakam. Türkiye'nin tek haneli faiz rakamlarını yakalaması lazım. Ama bu gidişat gösteriyor ki Türkiye bu Amerika sıkıntısıyla özellikle bu rakamı kolayca yakalayamayacak gibi duruyor.